Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz vejetaryen beslenme sağlıklı mı? Sizlerle bu konuya değinmek istiyorum. Vejetaryen beslenme, kırmızı et, kümes hayvanları ve balık gibi hayvansal ürünlerin yer almadığı, sadece tahıl grupları, kuru baklagil, meyve ve sebze tüketimine dayalı olan bir beslenme modelidir. Şu anda dünyada çok popülerleşmeye başlayan bir beslenme modelidir ve özellikle bu beslenme programına yönelilmesinin aslında 3 temel nedeni bulunmaktadır. Birincisi dini ve kültürel nedenler. Özellikle hayvanların etinden faydalanmak için onların kötü koşullarda yetiştirilmesi ve kötü ortamlarda öldürülmesi nedeniyle aslında et tüketimi yapılmak istenmiyor ve bazı kültürel nedenlerden dolayı özellikle hayvanlara tapılan dinlerde et tüketimi yapılmak istenmediği için bitkisel kaynakları gıda alımına yöneliliyor. Bu yüzden de özellikle araştırmayı seven toplumlarda özellikle sağlık açısından bu hastalıklara yakalanma riskini azalttığı için bu konuda araştırma yapan kişiler de özellikle bitkisel kaynaklı beslenmeye yönelmektedir. Vejetaryen beslenme kelime anlamı olarak baktığımızda da bitki ve ot yiyen, yani hayvansal gıda almayan bir beslenme modelidir. Bu beslenme modelinde aslında önemli olan günlük vücudumuzun ihtiyacı doğrultusunda yeterli besin alımını sağlayabilmektir. Yoksa besin yetersizlikleri oluşur. Vejetaryen beslenme de kendi arasında gruplara ayrılmaktadır. Vejetaryen beslenme çeşitleri nelerdir? Vegan beslenme modeli. Bu diyeti uygulayan kişiler hiçbir hayvansal gıdayı tüketmezler ve hayvanların kullanılarak yapıldığı hiçbir kıyafeti, hiçbir giysiyi, hiçbir ürünü dahi almazlar. Bu beslenme modelinde tamamen meyvelerden, sebzelerden, tahıl gruplarından kişiler beslenir. Diğer bir vejetaryen beslenme modeli ise lakto-vejetaryen beslenme modelidir. Bu beslenme modelinde kişiler bitkisel kaynaklı beslenirken aynı zamanda süt ve süt ürünlerini de günlük beslenme programlarına dahil ederler. Bunun dışında kırmızı et gibi, tavuk eti gibi kümes hayvanları, diğer hayvansal kaynaklı gıdalar kesinlikle tüketilmemektedir. Diğer bir beslenme modelimiz ise ova vejetaryen beslenme modelidir. Bu beslenme modelinde tahıl grubu, sebze ve meyveler tüketilirken, yani bitkisel kaynaklı beslenilirken yumurta da tüketilmektedir. Yumurta dışında hiçbir hayvansal ürün tüketilmemektedir. Diğer bir vejetaryen beslenme modelimiz ise lakto-ova beslenme modelidir. Yani süt ve yumurtanın tüketildiği ancak diğer hayvansal gıda alımının olmadığı bir beslenme modelidir. Bu beslenme modeli kişiler tarafından çok daha fazla tercih edilmektedir. Şu anda dünya nüfusunun da %6'sı vejetaryen beslenme modeline sahiptir. Bazı gruplarda da etler tercihe bağlı olarak tüketilir. Semi vejetaryen beslenme modelinde Vejetaryenler arasında daha esnek bir beslenme modeline sahiptirler. Burada da kırmızı et tüketilmeyip daha çok tavuk ve balık eti tüketilmektedir. Hayvanlardan yine elde edilen yumurta, süt ve süt ürünleri de tüketilmektedir. Siz de eğer vejetaryen beslenmek istiyorsanız vücudunuzun günlük vitamin, mineral, lif ihtiyacı doğrultusunda sağlıklı bir beslenme modeli uygulamalısınız. Bunun için biz uzmanlardan destek alabilirsiniz. Vejetaryen beslenmede en çok dikkat edilmesi gereken şey beslenme yetersizliklerinin oluşmaması. Bu yüzden kendi bedeninize uygun, kendi vücut ihtiyaçlarınıza yönelik profesyonel hazırlanmış bir beslenme listesi uygulamanız çok önemli. Çünkü hayvansal gıda alımı yeterince yapılmadığı için maalesef kansızlık, anemi gibi sağlık problemleri gelişebilir. B12 vitamini eksiklikleri görülebilir. Bu yüzden de vücudumuzun günlük ihtiyacı olan demir açısından zengin gıdaların bitkisel anlamda karşılanıyor olması, omega 3 takviyelerinin düzenli kullanılması, vücudumuzun besin değeri açısından destekleyici öğün içeriklerinin hazırlanması çok önemli. Çünkü bu beslenme modeli tahıl tüketimi, kuru baklagil tüketimi, karbonhidrat tüketimi, meyve ve sebze tüketimine dayalı bir beslenme modeli. Bu beslenme modelinde günlük lif, vitamin ve mineral ihtiyacımızı tahıl gruplarından, yağlı tohumlardan, meyve ve sebzelerden rahatlıkla karşılayabiliriz. Ancak ideal kiloda kalabilmek veya kilo verebilmek adına meyve porsiyonlarına, tahıl porsiyonlarına çok dikkat ederek tüketmemiz gerekiyor. Çünkü unutmamalıyız ki meyvelerin içerisinde yer alan meyve şekerinin aşırı tüketimi göbek bölgesindeki yağlanmayı tetiklemektedir. Peki vejetaryen beslenme kansere karşı, kalp damar rahatsızlıklarına karşı ve diyabete karşı koruyucu olduğunu açıkladım. Peki hiç dezavantajı yok mu diye sorarsanız tabii ki de dezavantajları var. Bunlar da biraz önce bahsettiğim gibi besin yetersizlikleri oluşabilir. Vejetaryen beslenmenin avantajları. Sebze ve meyve ağırlıklı bir beslenme modeli olduğu için günlük alınması gereken vitamin, mineral ve lif açısından yeterli beslenilir. Lif açısından zengin bir beslenme modeli olduğu için bağırsak hareketleriniz hızlanır ve diyet sürecinde, sağlıklı beslenme sürecinde kabızlık problemi yaşamazsınız. Vejetaryen beslenme antioksidan açıdan zengin bir beslenme modelidir. Çünkü koyu yeşil yapraklı sebzeler, koyu renkli meyvelerin daha çok yer aldığı bir beslenme modeli ve vücudumuzu toksinlerden uzaklaştırmamıza yardımcı olmaktadır. Vejetaryen beslenme bazı kanser türlerine karşı koruyucudur. Aynı zamanda safra kesesi ve böbrek taşı oluşma riski daha azdır. Kırmızı et tüketimi olmadığı için kan kolesterol seviyeleri, kan trigliserit düzeyleri çok daha dengeli olur. Bu yüzden disiplinli uygulandığında gerçekten sağlıklı bir beslenme modelidir. Peki vejetaryen beslenmenin dezavantajları bulunmuyor mu? Tabii ki de dezavantajları da var. Özellikle veganlarda yetersiz protein alımına bağlı olarak aminoasit yetersizlikleri görülebilir ve kas kayıpları oluşabilir. Ve maalesef Kas kayıpları bazal metabolizma hızımızın yavaşlamasına ve daha hızlı bir şekilde kilo almamıza yol açar. Vejetaryen kişiler ve büyüme çağında olan bireyler süt ve süt ürünlerini yeterli miktarda almadığı için büyüme ve gelişme geriliği yaşanabilir. Özellikle de yetişkin kişilerde kemik sağlığı ile ilgili problemler oluşabilir. Bu yüzden kalsiyum takviyeleri ve kalsiyumdan zengin gıdaların düzenli bir şekilde tüketilmesi oldukça önemlidir. Özellikle hayvansal gıdalarda daha çok yer alan demir, B12 gibi vitaminler yeterli miktarda alınmazsa kansızlık, anemi, unutkanlık gibi sağlık problemleri gelişebilir. Daha çok tahıl ürünlerinde ve baklagillerde bulunan fitik asit maalesef vücudumuzdaki magnezyum, kalsiyum, çinko emilimini engelleyebilir. Uzun vadede D vitamini, demir, çinko gibi mineral ve vitaminlerin vücudumuzda azalması nedeniyle kemik sağlığımızda ve bağışıklık sistemimizde olumsuzluklar yaşanabilir. O yüzden vejetaryen beslenmenin doğru ve disiplinli bir şekilde yapılması çok önemlidir. Şimdi size bir günlük bir vejetaryen beslenme programından bahsetmek istiyorum. Sabah uyandığınızda bir su bardağı kadar ılık suyunuzun içerisine bir tatlı kaşığı kadar elma sirkesi veya ananas sirkesi ekleyerek tüketebilirsiniz. Ardından kahvaltı öğününüzde 1-1,5 su bardağı kadar şeker ilavesiz badem sütü veya Hindistan cevizi sütü içerisine 4 yemek kaşığı kadar yulaf ezmesi ve bir porsiyon meyvenizi ekleyerek tüketebilirsiniz. Aynı zamanda hem sindirim sistemi sağlığınıza destek olmak hem de tokluk sürenizi uzatmak adına chia tohumu, keten tohumu ve çörek otu gibi yağlı tohumlardan da faydalanabilirsiniz. Ardından ara öğününüzde ceviz, fındık, badem gibi kuru yemişlerden tercih edebilirsiniz. Özellikle midede hacimsel olarak yer kaplamayan kuru yemişlerde porsiyon kontrolünü sağlamak oldukça zordur. Bu yüzden yüksek kalori içeriği nedeniyle porsiyon kontrolüne dikkat ederek tüketin lütfen. 10-15 adet çiğ badem, çiğ fındık, kaju, kabuklu yer fıstığı ara öğünlerinizde tüketebileceğiniz sağlıklı kuru yemiş alternatiflerindendir. Bunların çiğ olmasına, kavrulmamış olmasına lütfen çok dikkat edin. Akşam yemeğinde ise 8-9 yemek kaşığı kadar bir kuru bakliyat yemeği veya sebze yemeği, zeytinyağlardan ıspanak, kabak sote, pırasa, lahana gibi bir sebze yemeği tercih edebilirsiniz. Tabii ki de yemeğinizin yanına bulgur pilavı, kara buğday salatası, haşlanmış fırınlanmış sebze gibi alternatifler de ekleyebilirsiniz. Burada bizim için önemli olan mevsim meyve ve sebzelerini kullanıyor olmamız, gün içerisinde yeterince su tüketmeye özen göstermemiz ve bölgesel problemlerimiz varsa bu bölgelere yönelik egzersizlerle vücudumuza destek olmamızdır. Düzenli aralıklarla mutlaka kan tahlillerinizi yaptırın.
Ve B12, demir, D vitamini değerlerinizi mutlaka kontrol altında tutun. Herhangi bir eksiklik olduğunda besin seçiminizi ve kullanmanız gereken takviyeleri bu yönde düzenleyebilirsiniz. Evet, bugün sizlerle vejetaryen beslenme sağlıklı mı? Bu konuya değindim. Sizin de bu konuyla alakalı bana sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorularınızı yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.